Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben yine dağınık olan odamdan size sesleniyorum. <laughs> Bugün kızlarla beraber kahve içmeye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Geçen gün Bilge ile gittiğimiz yere onları götürmek istiyorum aslında ama emin değilim. Yani büyük ihtimal belki ilk önce oraya gideriz. Sonra bir de takıcıya uğramak istiyorum. Çünkü takıcıda arkadaşlar aşırı güzel takılar geldi. Ve yani böyle bileklik ama Çin vintage bilekliği diye geçiyor ve o kadar güzel ki. Yani onlardan almak istiyorum. Bir türlü stok bulamadım. Büyük ihtimal o saatte gidersem yine stok bulamayacağım. Çünkü insanlar erkenden gelip alıyor. Ama yine de bir gideceğiz oralara. İşte gittiğimiz, yani gitmişken de birazcık bakmak için uğrarız büyük ihtimalle. Orada çok vlog çekemem ama kahve içtiğimiz zamanlarda falan çekeceğim. Bugün e, izinli bir günüm olarak, güzel bir perşembe olarak güne başlayacağız. Bu arada sabah bir uyandım. Şey oldu böyle. Dedim ki alarm, alarm kurmadım bugün, izinliyim ya, ama uyandım böyle yapıyorum. Niye alarm kurmamışım? Geç kaldım on dakika. Normalde uyandığım saatten on dakika geç uyandım. Dedim ki niye alarm kurmayı unutmuşum, nasıl geç kalırım falan. Sonra dedim ki dün de kıyafetlerimi de ütülemedim, daha kıyafetlerimi de ütüleyeceğim, uyuyakalmışım falan diye strese girdim, tamam mı? Kalktım ayağa. Sonra dedim ki alarma baktım böyle. Niye kurmamışım ki, yaptım böyle. Sonra düşündüm, dedim ki bugün cuma mı diye düşündüm. Cuma gibi hissettim yani. <laughs> Meğersem bugün perşembeymiş, yani izinli günüymüş. Az daha kalkıp okula gidecektim yani. Biraz daha aklıma gelmeseydi. Şimdi Esra da burada. Esra da burada arkadaşlar. Ee, yarım saat değil, tam üç buçuk saat Esra'nın hazırlanmasını bekledik. Şükürler olsun <laughs> hazırlandı. Ee, şükürler olsun gidiyoruz. Yani normalde saat birde falan çıkmamız lazımdı. Saat üçe geliyor. Yani üçe geliyorsa ben normal hafta içi bir günde de giderim yani. Neyse çok konuştum. Gittiğimiz mekanda görüşürüz. Arkadaşlar biz nereye geldik yine biliyor musunuz? Asla beni tanımayanlar, ay beni tanıyanlar direkt bilir. İstanbul Üniversitesi'nin oralara. Ve bu iki kişi buradan nefret ediyor. Neyse biz gezeceğiz. Hedefe ulaşalım yazı şey tekrar açarız çünkü çok sıcak. Arkadaşlar şu anda yukarıda yer kalmadığı için böyle buraya oturmak zorunda kaldık ve çok mutsuzum. Ama kahvesi güzel olduğu için bir şey diyemiyorum.
İçine şeker attırdım ya, erimiyor.
Esra içine esmer şeker attı ama erimiyormuş.
Kat, kattırı kutturu yiyorum arkadaşlar.
Ama yani yerimizden hiç mutlu değiliz şu an.
Kancalı ve İstanbul'dan uzak yaşamak iyice zor oldu. Ah, zaman her şey oldu.
Aileme genelde yalan söylemiyorum.
Yalan atma. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Umarım sesim güzel geliyordur. Şu an arka planda bir Dedublüman şarkısı çalıyor ve siz duymuyorsunuz. Çünkü benim mükemmel mikrofonum bu işe yarıyor. Bu mikrofonu bu arada yaklaşık bir iki ay önce falan aldım ama yeni kullanmak nasip oldu. Ee, çok güzel şarkılar çalıyor ve şu anda Coffee and Cake Süleymaniye'deyiz. Hoş bir ortam. Tatlı. Böyle arkadaşlar. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Doğum günüme çok az kaldı ama on bin olamadım. Yine de inanıyorum on bin olacağım. on K pastasını da yine keseceğim. Bilgilendirme bitti. Bye. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. <laughs> Biz de hoş geldik. Şimdi biz çok hızlı bir iddiaya girdik. Onu söyleyeceğiz. Ama iddianın içeriğini sizinle paylaşamıyoruz. Çünkü paylaşamıyoruz. Önemli bir içerik. Neyse, e, eğer bizim İrem'le biz aynı fikirdeyiz. Esra karşı fikirde. Eğer İrem'le bizim dediğimiz olursa Esra bize iki yüz elli lira ödeyecek. İkimize iki yüz elli iki yüz elli. Ama eğer İrem'le benim dediğim olursa biz Esra'ya beş yüz beş yüz bin T L ödeyeceğiz. Ee, ve biz bir şey yaptık. Ama ne yaptığımızı... Ama bunu söyleyeyim ya. Ne yaptığımızı size söyleyemem.
Arkadaşlar bence yani Ceren ablamla ben kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü benim hislerim kuvvetlidir. Bu arada Esra'nın da hisleri kuvvetlidir. Asla öyle bir şey demiyorum.
Bence Esra da biliyor. Çünkü eğer bilmeseydi bize bunu yapmazdı.
Evet ve Esra'nın bir de sinsi bir gülüşü.
Ben bile değil.
Bir dakika dur. Esra'nın vereceğim mikrofonu, bekle. Arkadaşlar ya sesimiz gitmiş, ondan tekrar başa sarıyorum. Ben burada ne diyorum? Ben burada Esra'nın bir sinsi gülüşü vardır ve o sinsi gülüşünü yaptığı için iddiayı biz kazanacağımızı düşünüyorum diyorum. Bu kadar bilgilendirme yeter arkadaşlar. Şimdi bir de Esra'yı dinleyelim.
Evet arkadaşlar, ben geldim. Burada ne diyorum? Tabii ki de bu enayiler bana bin lira borçlu arkadaşlar. İddiayı kaybettiler. Gelecekten geliyorum ben. Arkadaşlar ben kaybedeceğim iddiaya girmem. Beni tanıyan bir insan yani bunu bilir. Bunlar tabii ki de bilmiyor. Enayi parası yiyeceğim. Çok mutluyum. Konuşmam bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar son olarak da ben konuşuyorum. Ben bu arada Ceren, kanalın sahibi. Esra ile sesimiz karıştırılabilir. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Esra burada boş yapıyor. Bize yirmi dört saat verdi ama şu an henüz bu sesi çekerken yirmi dört saatimiz dolmadı. Bunu artık bir sonraki vlogumuzda sizinle paylaşırız. Yani biz kaybetsek de en azından eğlendik ve bence güzel bir karar verdik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Dinlediğiniz için
Esra'nın gülmesi bitmiyor. Hoşçakalın. Bye.
Bye.